Yeni bir sahneyle video giriş yapıyoruz. Peki bu yeni sahnemizin içeriği nedir? 80 levele 1+1 etkinliğinden faydalanarak kasmış olduğumuz Uraderm Lipo'nun, oğlum bu Dragon Ogre midir, Bugre midir, bu görevlerini de bitirmiş oldum. Şuradan 1 milyar 800 milyon civarında bir XP'yi hanemize yazdıralım. Karakterimiz %83 oldu. Daha yapmadığım birkaç tane daha görev var. Onları da yaptığımda şaka bir yana Uraderm Lipo 81 level oluyor lan. 80'e kadar kasacaksın, ondan sonra kasmayacaksın. Sistem bu. Kendi kendine görevlerle gidiyor zaten. Hadi video başlasın. Bu Uraderm Lipo'yu 81 level yapmak için izlemiş olduğum enteresan bir yol var dostlar. İlk defa balıkçılıktan tuttuğum bir ürünü böyle çok etkin ve etkili kullanabiliyorum. O da nedir? Mantikorlarda tabii ki pot asla ve asla harcama taraftarı olmadığım için balık tutarken şöyle squid diye bir balık çıkmıştı. Bunu basıyorum abi. 10 saniye boyunca 200-200 mana veriyor. Bu da bana ne fayda sağlıyor? Bu tip görevleri yaparken ya da bu tip yerlerde farm atarken pek de fazla pot harcamama engellemiş oluyor. Şöyle arada bir basıyorum. 200-200 dolduruyor. Kendimize attığımız pray da var. O da mana veriyor. Bu da mana veriyor. Her yerden mana geliyor. Hiç pot masrafı yapmadan burada çatır çatır mana potu, HP potu çıkarsa bir çöp ve görevimizi yapmış oluyoruz. Bunu balık tutan arkadaşlar bu squidleri 1-1.5K'dan pazara koyuyorsunuz. Koymayın abi. Bu tip yaratıklarda 10 numara işe yarıyor. Tabii ki Battle Priest'siniz ve okçu için aynı şeyleri belki söyleyemem. Onun pot gideri daha fazla olduğu için orada çok işinize yaramasa da Battle Priest oynayanlar şiddetle tavsiye ediyorum. Quitlerinizi asla ve asla satmayın. Mantikorlara gelip Battle Priest'te biraz da belki para kasarım düşüncesine de girmeyin. 60 tane kestim. 23 tane mana potundan başka hiçbir şey atmadı. Demek ki mantikorlar tamamen hayal kırıklığı diyoruz. Ve serüvene 81 level olarak devam ediyoruz. 81 oldu Uraderm Lipomuz ve bir sürü gene tabi görevlerimiz açıldı. Ama ne yapmıyoruz? Bu görevlere kesinlikle el sürmüyoruz. Ve sahneleri Sqadii'ye bırakıyoruz. Biraz Death Valley'de işlerimiz var. Dostlar şimdi Sqadii'ye girdik. SC'lerimizi bastık. Tam bir saatimiz var. Bir saat süre içerisinde bizler ne yapacağız? Burada geçmişten kalan bir kill görevimiz var.
Bunu tamamlamaya çalışmayacağız. Yani denk gelen adamları tabii ki keseceğiz. Bugün Death Valley bölgesinde uzun zamandır yapmak isteyip de yapamadığım toplayıcılığı yapmak istiyorum. Hem yüksek XP gelecek hem de toplayıcılık yapacağız. Ne bileyim, boş bir slot bulursak slotta kasacağız. Adam denk gelirse adamları keseceğiz. Olaylarla bir saat boyunca biraz gönlümüzü eğlendirme vakti. Mesela bu okçuyu indirebilir miyiz? Hemen deniyoruz. Aslında indirebilirdik. Hala da indirebiliriz. Nereye gitti lan o? Kaçıyor. Kaçıyor. Kaçama. Heh. Aynen dostum. Karşılık ver. Aynen. Ulan sağ tuşa minörü almamışım. Haydi hayırlısı. Ölmüyor lan adam. Oo. Öl artık. Süper kaçıyor ya. Ama dayanamayacak çünkü ondan hızlı koşuyorum. Öl artık la. Şükür be. Bakın en basiti. Bir tane mushroom buldum. Hemen hanemize bu mushroom'u yazdırıyoruz. Buradaki garliği de toplayacağız. Artık normal haritalarda bu toplayıcılıklarımızı kasmak beni artık çok sıktı. Biraz değişiklik istiyordum. Levelden, itemden kaynaklı pek Death Valley'e gelmiyordum. Nefret getiriyordu çünkü. Bazı şeyleri açtık. Artık buralarda da toplama hakkını kendimde görüyorum. Ve oldukça hızlı seri ve topluyor. Bu da benim işime geliyor. Şimdi şurada bir farm slotları vardı. Bakalım orada dostlar varsa onları da keseriz, kesebilirsek eğer. Orada da biraz farm atarız belki. Burada gördüğüm aspenleri de asla teğet geçmiyoruz. Bu slotlarda lunaskallar var. Bunları basma niyetiyle geldim ama benim işimi görmüyor. Burada büyük bir kapışma var. Büyük bir kapışma var. Odri meydan dostum. Odri meydan yani. Kıyasıya mücadele bizi bekliyor. 3 kişi kaldınız da. 3 kişi geldiniz lan. Tak tak, bu da gitti. Çok hızlı bir şekilde bakalım şunları indirebilecek miyim? Şöyle bir harikalar yaratırım ben burada ya. Yaratır mıyım? Priest varken yaratamam abi. O yüzden öncelikle Priest'in ölmesi lazım.
Hodri, Hodri, Hodri. Yes be. 3'te 3 yaptık. Mücadeleye devam. Arkamdan gelen bir tehlike var. Arkamdan gelen bir tehlike var. Ama onlar iki kişiymiş. Nasıl bir katakulle? Bakın şöyle bir katakulleyle belki kaçarım dedim. Ama yemedi. Ama yemedi. Cık, maalesef. Şurayı indirebilir miyim dostlar? Hemen deniyoruz. Sanırım bunu başardık. Hop, adam uzadı gitti lan. Tehlike çanları. Tehlike çanları. Çok tehlike çanları hatta. Ben kritiksiz girdim bu vatandaşa. Kritiğim gelir mi? Ya kritiksiz girdik. Yanlış yaptık. Döner dedim de dönmedi ya. Ama yakalayacağım onu yolda. İşte yakaladım. Şimdi biraz o problem yaşasın bakalım. Kritiksiz nasıl oluyormuş gör adamım. Hadi. Muhtemelen gene öleceğim. Adam benden itemli. Ama en azından o kadar kolay ölmedim. Bu ne demek oluyor? Elimizdeki hot rate'leri 8 falan yapar da şu takılarımızı mantıklı makul. Hani assassinlerimizi artı 1'e, işte ringers'larımızı artı 3'e falan çıkartırsak agaletimizi bir kolye mole, bu tip arkadaşları çok rahat kesebileceğimi inanıyorum. O kadar da amatör asas oynamama rağmen yani. Böyle de niye iddiada bulundum bilmiyorum. Ama keserim. Geçen gün parti yaptığım arkadaşlar yine denk geldik. O zaman şu bitiriş <laughs> vuruşunu yaparak merhaba diyelim. Denk gelirsek gene oynarız dediydim. Denk geldik adamlarla. Az önceki iki asaslar şimdi neredeler? Come on. Cehennem kan. Ölümlerden ölüm bilen. Cehennem kan. Şurada da bir ekip var. Şurada da bir ekip var. Kaç kişiler? Priest'i indirirsek gerisi iner. Oğlum adamlar üçü de tohum attı lan, bir karşılık verseydiniz. İki asastan niye kaçtınız ki bu denli? Garip. Biz de şunu öldürek o zaman. Ne yapak? Klonexi. Klonoxi hop. Öldün la. Süpersin ya. Bir de karşılık veriyorsun değil mi? Sen de haklısın. Ne yapacaksın? Tek sandın bizi. Adam kesmeyeceğim deyince ben arkadaş dayanamıyorum ya. Şimdi şu vurdum sayıyı nasıl öldürmeyek biz yani? Ha? Şu vurdum sayıyı nasıl öldürmeyek biz? Ama adam ölmedi. Müthişsin. Müthişsin toprağım, müthişsin. Bayağı iyisin hatta yani. Huu.
Vay be. Bak bizim Asas öbürünü yedi. Ha. Asas daha tecrübeli. Diğer Asas daha tecrübeli. Ben cahil kaldım. Ama Priest'i ben oyaladım. Abo. Cinayet vakti. Yemin ediyorum cinayet vakti. Ne oluyor lan? Yani birisini <laughs> indirebilir miyiz? Hiç zannetmiyorum. Çok da garip bir olayın içine buldum kendimi. Ne yapıyorsun lan? Bu nasıl bir gazdır? Tamam. Gel. Şu Ziviçki var ya, Ziviçki öyle ölür ki. Hangisini gaza getirebiliriz acaba? Ben gördüm. Bizim Asas da gördü onu. O mage iner. O mage iner. Gerçekten iner. <laughs> Dedim. Ama biz bu zıplamayı boşuna açmadık ha. Şimdi şu var ya şu. Şu var ya şu. Bak. Şu var ya. Bayağı yavaş kalıyorum ama iner. Da bizim adam da inmiş. O zaman Sqadii buradan ne yapar? Gider abi. Kesebileceğimiz sayı maksimum oydu. O kadarını indirebilirsin. Diviner'ları boş buldum. Hiç kaçarı yok yani. Şu basit defans ve basit atak SC'lere para verip almam. Bunların imalatını benim kendim yapmam lazım. Arkadaş öldü tabi malum. O gelene kadar ben de böyle bir Diviner, Miviner belki bir SC çıkartırız. Zaten SC'lerimizin aşağı yukarı 30 dakikasını geride bıraktık. Henüz bir şey kasmadık. İki kıdım bir şey topladık. Gene kendimizi slotlarda adam keserken bulduk. Bak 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 bak. Bak. Gel. Come on. Come on. Vur. Öleceğim dostlar. Bak. Ölüm nedir? Ölüm benim için çok yakın yani. Evet, artık ölüm benim için çok yakın. <laughs> Arkadyalılar geliyor. Büyük baskı altındayım ya. Kaçmam lazım. Ben size döneceğim ama. Ben size döneceğim. Hanginize döneceğim? Şunu gözüme kestirdim bir tanesini. Şu var ya şu. Ya da şu. Bu ölür mü lan? Bu ölmez de şu ölür dostlar. Bilek bilmem ne. Öldün. Öldün.
Öl la. No. No. Milim canla kurtardı adam ya. Bizim adamın gelmesi lazım. Bunlar belki bir delecek beni yani. Kaçışın da bir sınırı var. Bir yere kadar yani. 2 vs 1 atabilir miyim acaba? Yer mi lan? 2 vs 1. Şuna bir vurayım bakayım. Yer. Yer yer. Bu Priest iner. Priest inince asas da iner. Bak şimdi. Bak şimdi bak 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 bak. Bak şimdi bak. Bak o Priest iner. O Priest inerse o okçu da iner. O Priest inerse o okçu da iner dostlar. İner dediysem iner. 2 vs 1 de kıtlarım. Bir de bu kardeş vardı. Gel adamım. Hadi. Savaş başladı bak. At bir şey. Heh. Tam da beklediğim hareket. Gel bakalım. Gel bakalım, gel gel. Ölmedin mi lan? Hay kalkanın oğlum. Kalkan hesapta yoktu. Kalkan takan bir Priest'i kesme ihtimalim çok düşük. Ne o kadar itemim var. Oo, SC'ler de bitti. Şunları da bastık. Ulan adamı mı keseceğiz? Bunları mı kontrol edeceğiz? Olmayınca ne yapacaksın? Adamı darlamayacaksın hacı, bırakacaksın. O adam da seni kesemez çünkü. Come on. Ha, vuruyor mu? Tamam. Ben elini kıramıyorum. Öbür asaslar bizim elimizi kırardı. Ben el kıramıyorum. Adamda 6K civarında bir HP var. Bu ölmez. Hedefime kilitlendim. Gel adamım. Oo, adam sağlam çıktı ha. Vallahi. Helal olsun lan adam.
Lan. Lan. Harbi helal olsun. Adam müthiş ya. Bak okçu deyip geçme. Kesebiliyoruz mu adamı? Hayır. Kaç saniyedir uğraşıyorum. Böyle adamlar denk gelince kesemiyorum ya. Ölmüyor yani. Hadi. Hadi. Öleceğim mi artık? Daha ne vurayım oğlum ben sana? Öl lan. Oğlum ya öldün ya. Aha mahvolduk. Mahvolduk, mahvolduk, <laughs> mahvolduk. <laughs> Gel buraya gel gel. Sen mi destekliyorsun onları? Evet sen destekliyorsun. Hakkındır desteklemek. Sqadii uzatma. Abartma. Ve buradan kaç adamım. Vertigo mu? Lan Vertigo ben sana yapacağımı bilirdim de. Neyse. Hadi. Şu ne lan? Lan bu ne lan? Bu ne oğlum? İyi da Magi'ye de ölecek halimiz yok. Dön la birine. Dön birine. Hadi. Heh. Heh. Hadi şimdi dayan da göreyim. <laughs> Kaçamayacaksın. Oğlum bunu nasıl dolduruyorlar? Bunun canını kim dolduruyor ya? Allah Allah. Ha. Bak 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 bak. Yakaladım seni Vertigo. O adamı sen koruyordun değil mi az önce? Hadi bakalım. Hadi. Ya. Yer mi lan onu Sqadii? Gel bakalım. Bu ne lan? Tek yedi adam. Şurada da biri var. Şurada büyük sıkıntı var ama. Şurada ne oldu, ne yedik biz öyle? Eyvah eyvah. Şu adam çok sinirlendi ama ben Mage'yi bırakmam.
Ben Mage'yi bırakmam. Oğlum adam DB oldu lan. <laughs> Tamam lan tamam kasın. Ah. Dur şunu keseyim de öyle kasın ama. Püh. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Aha geliyor bizimki bak. Bak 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 bak. Ah be. Eyvah eyvah. Ve milimle kurtuldum. Milimle kurtuldum milimle. Ne yapalım? İnsanları daha abartmayalım. <laughs> Gidelim buradan. Ya para kasacaktım ben ya. Az önce katliam çıkarttık. Şimdi asparagus topluyoruz. Hayat işte. Topla asparagusu. Çatır çatır seri seri. Seviyorum ya bu DV'de bir şeyler toplamayı. Hiçbir şey olmamış gibi. Sanki az önce yani katliam çıkartmadık. Utanmadan burada oturduk da asparagus topluyoruz. Asparagus toplarken ben. Ölür mü lan bu? Aa, tek yedi lan. Bilemedim. Ben tek yiyeceğini bilemedim. Gönül eğlendirdiğim ironları topladıktan sonra şurada gene hedefime bir okçu geldi. Bu adamı kesememe ihtimalim var. Diyecektim ki böyle bir ihtimal yok gibi gözüküyor ya. Ha? Ölsene lan. Üh. Oğlum niye ölmüyorsun? Benim bu çar hiçbir şey kesmiyor ya. Şöyle vuralım da bari seri seri çıkartalım. Başka türlü ölmeyecek bu. Heh. Heh. Demek ki koşar kaşan adama böyle vurayım ben. Klavyeyle zor oluyor. Dın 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 dın. Dırı dı dın. Dırı dı dı. Oğlum buna da böyle, buna da. Vay, hepiniz mi DB'siniz be arkadaşım ya? Hepiniz mi DB'siniz be güzel kardeşim ya? Dostlar bunu nasıl kesebilirim? Bunu nasıl kesebilirim? Bunu zaman kazanarak ancak kesebilirim. Zamanı nasıl kazanabilirim? Tam olarak şöyle bak. Geliyor.
Geldi. Evet geldi. Hadi at DB'ni. Çok güzelsin. Şu arada işte bu kadar. Yes be. Demek ki sakin oynayacaksın. Kaç dakikamız kaldı? Bizim cümbüşün bitmesine 4 dakikamız var. O vatandaş da buraya 4 dakikada gelir zaten. 4 dakikada burada Burning Treant'ları keseyim. Belki bir tane boost çıkar. Yani boost dediğimiz Epic Upgrade Scroll. Oradan da ekmeğimize bakarız. Kalan aksiyona yarın devam edeceğiz. Günde 1 saat Death Valley iyidir. İyidir. Hiç sinir, stres hiçbir şey bırakmıyor. Öldüğünde de sakin olmayı <laughs> başarabiliyorsan eğer hiç problem yok. Bu ne oğlum? Bunlardan item çıkmıyor mu lan? Para da çıkmıyor. Söyle bana Ha. Kalkanı taktı. Demek ki partisinde asas var. Bakalım. Ulan kalkanı takmasaydın da kanka kesemezmişim zaten yani. Benim seni kesme <laughs> ihtimalim yok. Dostlar bu videonun böyle geze geze sonuna gelelim. Üçer dakikamız kaldı. Hiçbir şey toplayamadık. Yani bunlar hiç kayda değer şeyler değil. Asasımın eksiklerini anlamaya çalışıyorum. Eksiğimiz bariz belli. Kesinlikle bıçaklarımız. Yani Gold Hot Red Blade bir tane daha alırsam belki işte 50-60 demiş biraz daha insanlara fazla vurmaya başlayacağım. Kıyafetlerimizde daha hiç rumlar basılı değil. Takılarımız vasat durumda. Sweetness Pendant artı 3 bile değil yani. Direkt dümdüz Sweetness'tan takılıyoruz. Buraya bir Rangers kolye. İşte Rangers'larımı şunları en azından bir artı 3 yani Assassin'lerimi artı 1 yapabilirsem şayet ilerleyen süreçlerde daha tatlı sahneler ve daha tatlı VS'lere girebileceğime inanıyorum. Şu şartlarda elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum da işte birçok insanı kesemiyorum. Aksiyona giriyoruz, güzel oluyor. VS'lerde kaybettiğim de oluyor, kazandığım da oluyor. Artık kazandıklarım demek ki nasıl vasat durumdaysa item olarak benden de kötüler. Ya da kritiğin şeyine denk geliyoruz. Yani albenisine denk geliyoruz. Kritikte indi indi inmediği zaman o saatten sonrası çok zor oluyor. Demek ki bizleri ben okçuyken ya da Priest'ten Death Valley'de takıldığım dönemlerdeki bize denk gelen asaslar gerçekten hem oynamayı bilenler hem de öyle Golden Snake 7 ile falan gezen adamlar değilmiş. Bunu anladım. Öyle hemen asas olayım gideyim hemen işte Savage, Cartçurt neydi Fatal Blow falan vurayım iki tane vurayım indir. Öyle bir dünya yok. Onu da anladım. Bir şeyler yapmak istiyorsan Eşya almak gerekiyor. O yüzden her şeyden, her bulduğumuz şeyden para kazanmaya çalışacağız. Sitemin duan olsun kardeşim. Seninle ben final yapayım. Canım kankam benim. Sen gittin. Gel kankacığım. Japon panik mene. Seni de indirelim. Dur. KS'ye gitmeseydin iyiydi be. Hasbel kader. Şuradan da birisini öldürürüz. Bu ne la? Aha varıyor. Oo severim. Aksiyon dolu. Seru sana yetişirim de o Priest sana yetişene kadar seni indirir. Onlar sizleri indire koyarken ben de bu videonun sonuna geliyorum. Cehennem Kaan. Geldim kanka. Geldim. Lan. Gelemedim. Bir dahaki videoda görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın. Sqadii Death Valley'de.